Ne oldu? Niye boncuk boncuk bakıyorsun? Ha? Ne istiyorsun? Mama mı istiyorsun benden? Herkes uyumuş. Herkes uyurken sen niye ayaktasın? Ha? Doymadın mı? <laughs> Hı? Ne oldu kızım? Ne oldu? Ha? Boncuk gözüm. Ne oldu anneciğim? Ne istiyorsun? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne ne ne? Hı? Uyuyacak yer mi bulamadın kendine? Gir şu kardeşinin yanına sokuluyor. <laughs> Hadi. Kıçını sallaya sallaya gidiyor.